Ürünümüzün adı Slim Topomatik Sigara Sarma Makinesi. Hızlı ve seri bir şekilde sigara sarmanıza olanak tanır. Duyduğunuz gibi son derece sessizdir. Apartmanlarda, evlerde rahatlıkla çalışabilirsiniz. Hızlı bir şekilde, seri bir şekilde sigara sarmanıza olanak tanır. Türkiye'nin her yerine kapıda ödemeli kargo ile gönderilir. Şunu da açalım. Görsün herkes. keyif nargile nokta com internet sitemiz üzerinden siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Her türlü tütünü sarar. Adıyaman tekel tütünlerini sarar. Son derece sessizdir.